Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gizemle karşınızdayım. Bugün PKXD'nin belki çöküşü olabileceğini bir olay anlatacağım. Biliyorsunuz son günlerde böyle yalancı rüzgarlar çıkıyor. Bu yalancı rüzgarlar kara kışın gelmesine bir işaret. Admin ve arkadaşları acil durum verdi. Yani PKXD'nin sonu gelebilir. Flicker eğer dünyayı ele geçirirse yılbaşında oyunumuzu oynayabileceğiz. Fakat ele geçirmezse PKXD'yi bir daha oynayamayacağız. Ben de bu bilgileri Özgür TV'den duydum. Ve dev robotun bir gizli amacı olduğunu söyledi. Ve evimize bir sığınak yapmalıyız. Ben şey diyorlar arkadaşlar. En güvendiğiniz evinize bir sığınak odası yapın diyorlar. Ben de bu evime çok fazla güveniyorum. Bilmiyorum yani. Buraya hayvanımın odasını yaptım. Hem kendinize hem de hayvanınıza bir sığınak yapmalısınız. Burayı da kendim için yaptım. Şöyle döndüreceğim ki daha güzel olsun. Evet. Ben şimdi evimin dışın rengini yapacağım. Ama nereden yapıyorduk hatırlamıyorum. Şurada. Şöyle. Bundan yapmak istiyorum. Çünkü böyle olursa yani daha güvenli hissediyorum. Bu şu kalsın. Tamam. Önüne benim şu çadırımdan koymak istiyorum. Çünkü bir şey olursa hemen bu çadırın önüne geçebilirim. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi dışına da bakın. Ben evimi böyle yaptım. Çünkü gerçekten korkuyorum. Şimdi size bir bilgiden daha bahsetmek istiyorum. Işınlanıyoruz. Bu aslında nasıl söylesem size PKXD'nin dengesini koruyan bir şeymiş. Yani bu giderse bütün PKXD çökecek ve bir daha oynayamayacağız. Biz kardeşimle önlemlerimizi aldık. Lütfen siz de önlemlerinizi alın. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.